Hi, I'm Natalie Vincent.
Merhaba, ben Natalie Vincent.
I've been a reporter and broadcast journalist for many years.
Uzun yıllardır muhabirlik ve gazetecilik yapıyorum. Prodüktörler benden NIDORA adında bir zayıflama ürününün hikayesini yapmamı istediğinde, hmm, gerçekten olamayacak kadar iyi bir ürün diye düşündüm.
So when my producers asked me to do a story on a weight loss product called NIDORA, I thought, hmm, this product sounds too good to be true. You might have read about NIDORA in New York Times and Time Magazine, or seen it on Dateline N B C.
NIDORA'yı New York Times ve Time dergisinde okumuş veya Dateline N B C'de görmüş olabilirsiniz.
Nidora's been getting a lot of media attention because of a landmark six-month clinical study in which one thousand women and one thousand men lost an average of over thirty pounds.
NIDORA, bin kadın ve bin erkeğin ortalama on beş kilo verdiği altı aylık klinik çalışmasından dolayı medyanın çok ilgisini çekiyor. Ve gerçekten inanılmaz olan da bunu ilaç ya da hap kullanmadan ve yeme alışkanlıklarını değiştirmeden veya egzersiz yapmadan başarmış olmaları.
And here's the really amazing part. They did it without any drugs or pills and without changing their eating habits or adding an exercise routine. Sounds too good to be true, right?
Gerçek olamayacak kadar iyi değil mi? Evet, NIDORA'yı kendim deneyene kadar ben de böyle düşünüyordum.
Yep, I thought so too until I tried NIDORA for myself.
Kilo vermenin ne kadar kolay olduğunu görmek için denemeniz gereken şeylerden biri.
It's just one of those things you have to try to see how easy it is to lose weight.
NIDORA iki taraflı bir şişe içerisindedir.
NIDORA is contained in a two-sided shaker, salty and sweet.
Tuzlu ve tatlı.
The side of the shaker marked salty is for all the foods you typically use salt and pepper on, such as meat, pasta, vegetables, and chips.
Şişenin tuzlu yazan tarafı üzerinde tuz ve biber kullandığınız tüm yiyecekler içindir. Et, makarna, sebzeler ve çips. Tatlı yazan tarafı meyve, tatlı ve dondurma gibi tüm tatlı yiyecekler içindir.
The other side is marked sweet, and it's for all the sweet foods like fruit, dessert, and ice cream.
Tuzlu ve tatlı sözcükleri ürünün tuz veya şeker içerdiği ya da yemeğinizi tuzlu veya tatlı yapacağınız anlamına gelmez.
The words salty and sweet don't mean the actual product contains salt or sugar, or that it will make your food taste salty or sweet. Those are just the types of foods you will use the product on.
Bunlar sadece ürünü kullanacağınız yemek türleridir.
In fact, NIDORA does not change the taste of your food at all, so you won't even know it's there.
Esasında NIDORA yiyeceğinizin tadını değiştirmez. Bu nedenle serptiğinizin tadını bile almazsınız.
You just sprinkle it on your food and magic happens.
Sadece yediklerinize serpersiniz ve sihir meydana gelir.
Hundreds of thousands of people have said yes, and you know what?
Binlerce insan evet dedi ve ne oldu biliyor musunuz?
They've lost over a million pounds.
Toplamda milyonlarca kilo verdiler.
Look at these before and after shots.
Şu önce ve sonra çekimlerine bakın.
These are all people who have lost lots of weight with NIDORA.
Bunların hepsi NIDORA ile kilo veren insanlar.
Look at them. They're almost unrecognizable from their before photos.
NIDORA onlarda işe yaradı ve sizde de işe yarayacak.
NIDORA worked for them, and it will work for you too.
Memnuniyet garantilidir. Şimdi harekete geçin.
Satisfaction guaranteed.
Stoklar sınırlı. NIDORA'yı w w w nokta nidora nokta com adresinden şimdi sipariş edin.
Act now as supplies are limited. Order NIDORA now at w w w dot nidora dot com.